Okeyde kazanan benim. Neden ben kahvaltı hazırladım şu an sorabilir miyim? Artık misafirlik de bitti.
Şu huyundan vazgeçmedin bir.
Ahmet Usta. Ama niye ya? Niye? Niye ben hep masa hazırlıyorum?
Bak, bak kahvaltı hazır.
Ama neden?
Kahvaltı hazır. Manzaramız süper. Keyfimiz yerinde. Neden böyle yapıyorsun bacım? Neden?
Tabii keyfin yerinde olur. Sedo her şeyi yapıyor. <laughs>
<laughs> Sedo ama bu 2 gün önce hazırlaman lazımdı bu kahvaltıyı.
Sebep?
Ben kaç kere yenmiştim seni. Hatırlıyor musun?
O zaman da dışarıda kahvaltı ısmarladım ya.
O kahvaltı...
Bunu da Erdek'e götürdüm ya.
Oo, evet, evet.
Bacım Erdek'e götürdüm. Dün de zaten Bandırma meydana gittik aşağıya sahile. Yine orada ben ısmarladım.
He.
Hala söyleniyor.
Başıma mı kakıyorsun sen şimdi?
Ay niye başına kakayım? Keyif alıyorum. Hadi gel.
Bir tane Instagram'da kadın var. Çok tatlı, çok hoş, çok şey yapıyorum, beğeniyorum.
Benden daha hoş olamaz.
Heh, onu diyecektim. O da sana benziyor aynı bacım.
Benden daha hoş olamaz.
Aman Allah'ım.
Devamlı ben neden kameraların önünde böyle ev halim berbat halde oluyorum ya?
Her halinle tatlısın sen de o yüzden. Bak ben niye çıkmıyorum?
Hadi hadi soğutmadan. Hadi gel.
Ben niye çıkmıyorum?
Niye o tarafa geçiyorsun lan? İlla manzaraya sen geçeceksin değil mi?
Manzara, manzaram harika.
Hadi geç. Tamam hadi geç.
O manzarada sen de varsın tabii.
Yarım
Çılgın bacım benim.
arasını silmedim silemedim. Hadi bacım vallahi acıktım ya.
Biz bir kahvaltımızı yapalım arkadaşlar.